İnternette hızla yayılan esrarengiz palyaço fotoğrafı Instagram hesaplarının kapanmasına neden oluyor. Sosyal medyada dolaşan bir palyaço fotoğrafının Instagram'da hiçbir şekilde profil fotoğrafı yapılamadığı öne sürüldü. Profil fotoğrafı yapan kullanıcıların intihara meyilli olduğu gerekçesiyle hesaplarının 5 saniye içinde kapatıldığı belirtildi. Sosyal medyada dolaşan ve son günlerin en popüler görsellerinden biri olan üzerinde oynanmış bir palyaço fotoğrafının Instagram'da profil fotoğrafı olarak ayarlanamadığı iddia edildi. Fotoğrafın profil fotoğrafı yapılması halinde Instagram'ın bu hesap için intihara meyilli kararını verip hesabı 5 saniye içinde kapattığı belirtildi. Fotoğrafın özelliğinin ne olduğu bilinmiyor ama profil resmi yapabilenlere ciddi ödüller veren siteler var. Ekşi Sözlük'te başlığı açılan fotoğrafla ilgili yazılanlar şöyle. Sosyal medyada şu sıralar çok konuşulan ve sürekli karşıma çıkan bu ilginç palyaço fotoğrafın özelliği nedir acaba? Hiçbir şekilde Instagram uygulamasında profil fotoğrafı yapılamıyor ve yapıp ekran görüntüsü alabilenlere iPhone vesaire ödüller veren ciddi ciddi sayfalar var. Arkadaşlar, yüzlerce mesaj gelmiş, bir açıklama yapayım. Instagram bu fotoğrafı profil fotoğrafı yapanların intihara meyilli olduğunu düşünüp anında hesabını kapatıyormuş. Bazı haber sitelerinde çıkmış, denemeyin sakın. Bu fotoğraf hakkında neler söylemek istersiniz?
Yorumlarda belirtebilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler, kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz, hoşçakalın.